Bir gün cebinizi bir açtınız, çocuğunuzun, torununuzun o eşsiz kahkahası canlı canlı karşınızda. İçinizi tarifsiz bir mutluluk kaplamaz mı? Biz o anlar için varız. Hayatı sesiyle, sözüyle, görüntüsüyle, anında ışık hızıyla paylaşabilin diye varız. Yeni yılda umutlarınız gerçek olsun, hayatınız paylaşılan mutluluklarla dolsun.
Hayat paylaşınca güzel.
Aa, yeni Ebi Baby. Hadi gelip bakalım. Yeni Ebi Baby bakmıştık. Ne bakmışsınız? Yeni Ebi Baby. Deneyebilir miyiz? Burada. Buyurun. Pardon. Popoma da tam oturdu. Harika. Oo! Aman yarabbim. Çılgın bu kuşlar.
Yenilenen Ebi Baby, anatomik ve ince yapısı sayesinde bebeğinizin vücuduna tam uyum gösterir.
Yeni Ebi Baby. Rahatlığından belli.
Ne olur yapma artık Bonusçuk. Bak babayı da ağlatacaksın ya.
Baba.
Babam dedin. Baba mı dedin Bonusçuk?
Baba.
Baba dedin. Mutluluk gözyaşları bunlar Bonusçuk.
Babalar için tek bir söz bile tüm bu yorgunluğa değer. Babalar gününüz kutlu olsun.
Bir konuda anlaşalım. Bizim olayımız ilgi çekmek. İlgi çek bakayım. Tamam. Bakın bir damla gözyaşı yok. Bizde böyle elli tane taktik var. Bir de burnumuz tıkalıysa bizden güzeli yok. Ama burun o çıktığından beri bütün gece uyuyoruz. O anne gecede beş kere yanıma gelecek. Kesinlikle. Fış fış yapacak, sallayacak, öpecek. Annem rahat etsin diye öyle bütün gece uyuyamam. O burun tıkanacak arkadaş.
Üzgünüz çocuklar ama artık o burun tıkanmayacak.
Bu ebeveyninin hava alan düşürü. Bunlar da pelemecik. Şimdi şişemizi dökelim. Pelemecik tanecikler. Pelemecik taneciklerin altı bile kupkuru. Bebeğimizin poposunda nemden eser yok.
Bonusçuk.
Bekle bekle, açtım kamerayı.
Haydi oluşma. Haydi oluşma. Annesi oluşumuza müzik açalım da oynasın ya.
Aç babası aç. Bonuscuğum benim ya.
Evet. Ha. Ha.
Aa, Bonuscuğum ne yapıyorsun sen? Sen de görüyor musun babası?
Çocuk oynuyor mu?
Oynuyor valla.
Aferin benim oğluşuma ya. Ya sen ne kadar güzel oynadın ya. Gel bakayım babasına. Gel bakayım buraya Bonusçuk.
Bonusçuk kutlamakta haklı. Facebook'ta bir milyon beğeniyle Avrupa'nın en beğenilen kredi kartı olduk. Biz kocaman bir aileyiz ve ailemizi çok seviyoruz.
Here come the hot stepper. I'm the lyrical gangster. Big up the crew in the area. Still love you like that, that. No, no, we don't die. Yes, we multiply. Anyone press me, hear the fire sing. Act like you know we go. I know what both don't know. Test them up and go. Here come the hot stepper. I'm the lyrical gangster. Big up the crew in the area. Still love you like that. Here come the hot stepper. I'm the lyrical gangster. Excuse me, Mister Officer.
Familyadan pompomgiller.
Aa, tüh, bebiş kızım kuru üzümümüz bitmiş. Bak kuyudu al anneş. Tabii ya, emici familya.
Bakın, Familya havlu dolgun yapısıyla çok dayanıklı, çok emici.
Artık familya diyor, herkes bunu biliyor.
Yeniden paket var. Babasına bebesinin kokusu. Oh kızım. Bebek koktu tatil. Bebek kokulu evi baby. Dikkat! Bu bebek kokusu nereden çıktı? Evi baby'den komutanım. Koğuşumuz bebek gibi kokuyor, aferin.
Yeni bebek kokulu Evi Baby. İçindeki kremi arko gelişti. Herkesin çocuğu denizde yüzüyor. Bizim Bonusçuk hala leğende yüzüyor.
Yahu hayatım, hayatım. Ben istemez miyim bonusçukta engin denizlerde çıpıtık çıpıtık yüzsün. Ama bunlar hep masraf, masraf.
Bonusçuk, söylemedin mi daha babaya?
Neyi? O zaman önce buradan Opet'e, oradan da denize.
Bonus çıkarttı. Bonus üyesi Opet istasyonlarında dört kere yetmiş beş lira ve üzeri akaryakıt ya da otogaz harcaması yapın. yirmi beş lira bonus kazanın. Harcamadan önce Opet yazın, otuz üç kırka mesaj atın.
Çünkü ben ailemi, ailemi seviyorum.
Bak ne göstereceğim. Yeni mi bunlar? Hmm, yeni. Ver ya. Ee nasılmış? Emzik yemiyor bu ya. Ama tutmuşuz ha. Önemli değil. Bitti benimki. Ah dünya varmış. Hadi gidelim. Elini yıkadın mı oğlum? Yıkadım yıkadım. Baby baby. Baby baby. Baby baby. Baby.